Hepinize selamlar. Yine karşınızdayım. Ben Neslihan. İki kitap bitirdim. İki kitap bitirmeden önce. <laughs> Ay, içime bakar mısınız? İki kitaba geçmeden önce kütüphaneden aldığım kitabı paylaşmak istiyorum. Tess Gerritsen Gece Yarısından Sonra. Gerçi ben o gün 3 kitap almıştım. 3 kitabın ikisini okudum. Sadece okumadığım kitap kaldı. Bunun da arka kapağını size okumak istiyorum. Sarah'ın CIA ve FBI, Mossad ve KGB'nin dahil olduğu kanlı bir bulmacayı çözebilmek için ajanlığa soyan diplomat Nick O'Hara ile uzun ve tehlikeli bir Avrupa yolculuğuna çıkması gerekecekti. İntikam duygusuyla yanan bir katilden kaçarken eski Londra otellerinde, Berlin'in kenar mahallelerinde ve Amsterdam çatılarında gizemli kocasını arayan Sarah, ölüm kalım anlarında DM casusları dize getirmek zorunda kalır. Tess Gerritsen bu kitabında okuru Soğuk Savaş'ın acımasız akıl oyunlarıyla baş başa bırakıyor diyor Gece Yarısından Sonra. Ben bu kitabı okumadım. Çünkü bazı kitaplar yayın evi değiştiriyor, kapak değiştiriyor. Sanki okumadım gibi geliyor size ama sonra okuduğunuz zaman ben bunu okudum diyorsunuz. Evet, gerçekten de ben bu kitabı okumadım. Şimdi okuduğum diğer kitaplara gelelim. Magda Szabo, Yavru Ceylan, ilk yazarın İza'nın şarkısını okudum. Bu yazarın ikinci kitabı diyor ki 59'da yayımlandı bu kitap. İkinci romanı iki büyük savaş arasındaki yıllarda Macar toplumunun canlı bir anlatımı diyor. Burada Esther, savaş yılları, inanılmaz bir fakirlik ve yoksulluk içerisinde düşünün yani ayakkabısı dahi yok. Tabii ki savaşta ayakkabı bulmanın imkanı var mı? Bir akrabasının işte küçülen ayakkabısını alıyor, giyiyor. O boyut yani onu da sağ ayağı sol ayağını falan tutmuyor. Kitaba baktığın zaman Esther'ın bu süreçte bir yolculuğunu, yaşam yolculuğunu görüyorsunuz. Yokluklar içerisinde öz eleştirisini yapıyor. Çevresindeki insanlar, bahsettiğim gibi baba avukat ama mesleğini yapamıyor. Anne piyano çalışıyor. Özel dersler vererek yaşamını sağlıyor. İşte korkuların bittiği gün ne diyor? Babasının ölümüyle diyor. İnanılmaz bir yoksulluk ve yoksulluğun artık en dip noktası diyebiliriz. Evet, sevgi bu ortamda, noksanlık ortamında bir sevgiyi yakalıyor ama o sevgisi de bir şeylerin gölgesi altında kalıyor. Şimdi <laughs> bayağı bir kalın kitap, 478 sayfa ve koleksiyoncu. <laughs> Şimdi ben bu kitabı okudum, okudum, okudum.
Tamamlanmamış. Şimdi bu 1000 kitap sisteminde bir de baktım ki bu serinin ilk kitabıymış. Birkaç kitabı daha var anladığım kadarıyla. Kaç kitabı var onu da bilmiyorum. Yani bir araştırmasını yapmadım. Zaten dediğim gibi konu havada kalınca, bağlantısı olmayınca. Neyse, burada bir koleksiyoncusu var. Ne koleksiyoncusu? 5NK1 soruları oluyor ya. Ne içi falan diye. <laughs> Kemik koleksiyoncusu bu <laughs> sanki bir miras gibi babadan geçiyor. Kemik bozukluğu olan çocuklar kaçırılıyor. Bunlardan bir tanesi yıllar öncesinde kaçırılmış. Sonra bir kız kaçırılıyor. Hem de nerede? Okulun önünden kaçırılıyor. Sonra o kızcağız aranılırken yine aynı kemik sorunu olan başka bir erkek çocuğu kaçırılıyor. Sonra şeyden bahsediliyor. Bu araştırmayı yapan kişi, araştırmanın boyutu, kaçırılan çocukların o andaki hissettikleri, yaşadıkları ve bu işi yapan o ve koleksiyoncu adı geçen bu adam nerede çalıştığı, özel hayatı, neden böyle böyle işler yaptığı bahsediliyor. Evet, 478 sayfa. Diyor ki zaten güzel olan kusurdur diyor. Bahsettiğim gibi yani kemiğinde sıkıntı olan çocukları kaçırıyor. Düşünsenize o çocuk ne olursa olsun kaçırılıyor. Ve ailesi çok büyük bir yoksulluk içerisinde. Hele kaçırılan ikinci erkek çocuğu var Jack diye. Orada araştırma yapılıyor. Yok, Jack'te değil, ilk kaçırılan kızda. Kızın annesi eşiyle ilgili bir gerçeği de öğrenmiş olunuyor. Bir şeyler <laughs> ne derler, karıştırılıyor, kurcalanıyor ve onun altından başka şeyler çıkıyor. Evet, koleksiyoncu. Bitti. Bunu da bitirdim. Bundan sonra neye başlayacağım? Bundan sonra başka bir kitaba başlayacağım. Ama en azından iki kitabı bitirdim. Mark Levin'in kitabını bitirdim. Dolayısıyla bu Ekim ayı benim için çok verimli bir ay olarak geçti. Aslında Eylül'ü de verimli bir şekilde geçirmiştim. Sizlerle iki kitap paylaştım. Aldım. Ha, bakalım bundan sonra ne zaman okuyacağım. Bir kitabı gösterdim tezkeresinden. Ha bir de işte şey diyorum. Ha, bundan sonra bunu okuyacağım. Bundan sonra bunu okuyacağım diyorum ama ben bundan sonra onu okuyamıyorum. Kütüphaneye gidiyorum. O an bir kitap görüyorum. Aa, diyorum ki okuyacağım dediğim kitabı pat bir ikinci sıraya atıyorum ve aldığım kitabı hemen öne çekiyorum. Tabii ki böyle bir şeyler de oluyor. İnsanlar nasıl böyle planlıyor, işte Kasım ayında bunu okuyacağım, atıyorum Ekim ayında bunu okuyacağım diye ama ben maalesef o planları tutturamıyorum. Bu kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok çok iyi bakın ve sevdiklerinizle kalın. Tabii ki hoşça kalın.